Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Mr. Meat oynayacağız. Yani et adam oynayacağız. Play diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım et adamı yenip rehineyi kurtarabilecek miyiz? 3 günüm var kızı kurtarmak için diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu adam psikopat arkadaşlar ya. Ben bunu denedim denedim. Adam harbiden psikopat. Ben bir şeyler yaptım. O anın kapısını açtım mı? Hemen gel şöyle. O oraya gidecek. Git artık oraya. Gitmiyor mu lan oraya? Ne oluyor? Arkadaşlar adam nerede ya? Şuraya açalım. Ay adam geldi. Arkadaşlar adam vallahi geldi. Gir. Gir. Şöyle şuraya geç. Hemen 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 git, git. Adam da oraya gitsin. Bu ne? Burada hiçbir şey yok. Şunu kaldır şöyle şuradan. Gelme gelme hayır gelme.
Where are you, little mouse?
Buradayım diyorum. Arkadaşlar adam böyle ya. Arkadaşlar bizim polis çağırmamız lazım. Ama adam şu an yukarı gidiyor. Şunu da at şuraya. Arkadaşlar. Adam nerede? Oğlum gelmiş adam ya. Arkadaşlar fark etmedim ya. Oğlum diyorum bu müzik niye böyle ses çıkıyor? Adam dibimde. Arkadaşlar biz yine domuzun olduğu yere attı. Tamam. Şunu ver. Arkadaşlar ben buradan domuz gelecek diye şey korkuyorum. Domuz nereden çıkıyordu? Şu an biz domuza çok yakınız. Ha domuz. Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkamam ben buradan. Kamera beni görür müsün? Yok arkadaşlar ben şu an buradan çıkamam. Benim onu kapıyı açmam lazımdı ama GG oldu şu anda. Şu anda GG'yiz dostlar. Normalde şuradaki bu kapı yerden çıkabiliyoruz ama onun için bir şey istiyor. Domuz seni orada bizi öldürecek. Baksana. Tipsiz. Beni görmedi inşallah arkadaşlar. Bu böyle bug'da kaldığı için ben yeni oyun başlatacağım.
Arkadaşlar yeni oyun başlatıyorum. Bizim bugünkü görevimiz yani o polisi çağırırsak cidden güzel olur. Polis gelsin, size polisi göstermek istiyorum.
I think I heard a noise around here.
Adam önümüzde. Ama benden adam dibimize doldu ya. Manyak. Şu an geliyor mu? Şu an gelmiyor lan. Ya geliyor ya. Arkadaşlar şu an biz polisi çağırıyoruz. Ama adam gelmesin, korkuyorum. Git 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 git. Gelme. Gelme lan. Polis gel artık. Polis gel. Bakın arkadaşlar polis.
Anyone there? No, I'm not interested in this.
Oğlum.
No, I'm not interested in this.
Oğlum vallahi Mr. Meat var.
No, I'm not interested in this.
Hani anlatıyorsun ya.
No, I'm not interested in this.
Arkadaşlar bakın polis böyle bize hiç yardım etmiyor vallahi. Polis bari aç kapıyı da buradan gidelim. Mr. Meat. Oğlum Mr. Meat nereye gitti ya? Polis görünce hemen saklandı. Ya polis vallahi Mr. Meat var ya. Adam psikopatın önde giden ya. Gitmiş bir yere.
No, I'm not interested in this.
Geldi. Geldi lan önünde. Ya önünde ya, önünde ya. Adam önünde görmüyor mu ya? Senin gibi polisin ben kafasına sıçayım. Hadi burada güzel bir şeyler olsun. Gelme. Gelme gelme. Gelme gelme <laughs> gelme geldi. Ya Mr. Meat gel. Oh. Mr. Meat şu an geliyor arkadaşlar sanırsam. Bu Mr. Meat'in bacağı mı lan? Duvarın içinden geç. Sanki burada bir bacak yoktu. Bu bacak yukarıda değil miydi ya? Tek çare çıkılmaktı buradan. Mr. Meat. Babana gel. Ya bu ne ya?
Nerede lan Mr. Meat? Orada. Arkadaşlar Mr. Meat geliyor. At şuraya. Burada bir şey yok. Oğlum hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Tamam o buraya gelsin. Ya da buradan mı gelir? Buradan gelir mi arkadaşlar acaba? Ama buraya gelir inşallah. Şunu açalım. Beni gördü, beni gördü, beni gördü. Gel şuraya. Mr. Meat. Sen buraya gelebiliyor musun lan? O bir de eğilip böyle geliyormuş var ya. Direkt zor tutuyor. Aa nereden geliyorsun? Öyle bir şey yok. Biz öyle anlaşmadık Mr. Meat. Aa bunu aldık güzel. Ama daha anahtarı bulmadık. O yüzden çok da güzel değil yani. Bizim buna he onu oraya çıktı da bununla. Gelme. Yo bir kere görme ya. Tamam güzel. Neredesin? Gelme gelme gelme. Gelme şu anda. Ne yapıyorum ben? He bu müzik kutusu biliyorum bu müzik kutusunu. Bak şurada. Geliyor. Ve gelmiyor arkadaşlar. He. Oy Mr. Geliyor, Mr. Meat geliyor. Yaşa. Aşağı atla. Ya Mr. Meat geldi ya. Ya Mr. Meat git buradan. Ya Mr. Meat ya. Eşyol beş kulak git buradan. Ya bak bir de koşuyor yön değiştiriyor. Ya bu adam psikopat ya. Oğlum git. Oğlum ne istiyorsun sen benden? Gelme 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 git git. Ya oğlum ne istiyorsun lan psikopat? Psikopat git buradan. Ya he kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım et adam arkasını dönerse ve buradan giderse. Hadi git lan buradan, senin de var ya. Ben de bir oyuna şey yapıyoruz diye hemen şımardın he. Kaçın. Et adam geliyor. Kaç Ömer kaç kaç. Tam o burada. Ya boş yapma be. Ben bunu hepsini de böyle araştıracak mıyım arkadaşlar ya? O insan adam akıllı şey yapar. Geç şuradan. Burada mısın Mr. Meat? Değilsin. O zaman babana gelme.
Arkadaşlar hiçbir şey yok. Şunu alalım. Şöyle. Mr. Meat neresi Mr. Meat? Ay işe yaramıyor. Olamaz arkadaşlar. Bra.